Oyun bug'lı. Hayır geldi. Biz insan değiliz, biz atız. Göte bak. Ben atlamasının kendisi atacaktı. Oğlum.
Dostlar ekle.
Ananı satarım ama yani bu. Elmas set çekeyim zaten, benim için her şey kolay kardeşim. Baksana kılıcım da var, her şeyim de var. Bana elmas set çekeyim yeter. 8 tane. Tamam, easy peasy. Yün topladım o kadar.
Hmm. Ne topladın?
Yün. Kırptım yani.
Nereden topladın bakalım?
Koyunlardan bak. Kırptım.
Ne?
Ne, ya, sorun mu var? Sadece kırptım yani. Zarar vermedim.
Koyunlarımı. Onlar benim.
Zarar vermedim.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. DeadpoolNG kanalına abone olmayı unutmayın. 500 like gelirse sponsor çekilişi gelecek arkadaşlar. Sizi seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.